Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyor bir gitti. İlk yıl benim oğlum dönemiyenin unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanır bir yörelerinde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir isminden. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce müdür tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzüstü ümmetine Cevabı eğişen dualar vardı Şimdi kimsecikler varmaz yanıma Rüminde yoksunum Geç ve tenayım Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı Çöllerde kayıp bir metin mahayım Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde Götür Müslüman'a selam diyordu Dayanamıyorum bu ayrılığa Kucaklasın beni İslam diyordu 起来，起来，